Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'lere alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda Bitcoin'de bakın bir grafik var. Yine bunu da sizinle paylaşacağım. Bu grafik daha önceden gerçekleştiği zaman Bitcoin her seferinde e, gerçekten güzel yükselişler sağlamıştı. Yine bundan da bugün e, bahsedeceğiz. Şimdi Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman bakın şöyle yükselen trendimiz vardı bizim. Yükselen trendimiz kırıldı ve ardından şöyle bir düşüş yaşadık ki biz ne demiştik? Şuradaki kırılım gerçekleşirse Bitcoin'in on altı bin altı yüz dolardaki desteğe tutunacağını söylemiştik. Ardından bakın Bitcoin dört saatlik grafikte defalarca kez buradaki desteği, desteğe tutundu. Ardından şöyle bir kırılım gerçekleşti fakat hemen üzerine attı. Burada muhtemelen stop loss, e, stop loss'ları patlattılar. Tekrardan üzerine geçti. Şu anda şöyle bir bayrak formasyonumuz var ki bu bayrak formasyonu genellikle bir yükselişin daha habercisi. Tıpkı burada olduğu gibi bakın ne var burada? Bir bayrak formasyonu, yükseliş, bayrak, yükseliş, bayrak, yükseliş. Bu bizim için şu anlık güzel bir şey. Bitcoin'in günlük grafiğine baktığımız zaman ise şöyle, yine burada da ne demiştik? Şuradaki düşen trend kırılımıyla beraber on sekiz bin dolarlara kadar geleceğimizi söylemiştik ki aynen gerçekleşti. Şu an bir düşüş var. Düşüşümüz nereye gerçekleşti? Şuradaki yükselen trendimize. Şu anda yükselen trendimiz bu bölgede tutunuyor. Burada olması bizim için güzel bir şey. Bakın ne yapmış Bitcoin buradan? Bir tepki almış. Bu yükselen trendimiz kırılmadığı müddetçe Bitcoin ne yapacaktır? Yükselişe devam edecektir. Ta ki şu on sekiz bin dolara kadar, bakın on sekiz bin dolarda gerçekten bizim güçlü bir direncimiz var. Burun, buradaki kırılım da gerçekleşirse işte o zaman gerçekten Bitcoin'de güzel yükselişler görebiliriz. Lakin şu anda e, çok beklenmedik bir şey yok açıkçası. Yükselen trendimiz var. Burayı deneye deneye ne yapıyor Bitcoin? E, yükseliyor. O yüzden şu anlık herhangi bir sıkıntı e, görünmüyor. Şöyle Amerikan borsasına baktığımız zaman yine burada yükselen trendimiz varmış. Düşüş yaşamış. üç bin sekiz yüzdeki dolar, e, üç bin sekiz yüzdeki desteğimizin dahi altına inmiş fakat şu an tekrardan üzerine atmış. üç bin yedi yüz ellideki biz, e, desteğimiz bizim için oldukça önemli ki bu bölgenin altına inmemiş, tepki almış, buradan şöyle bir yükselişe geçiyor. E, şu anlık e, bir sıkıntı görünmüyor bu bölgelerde. Yine D X Y'ye bakın, D X Y'nin şurayı kırması bizim için oldukça önemli. D X Y buradaki desteği kırarsa yüz üç nokta elli dolardaki desteği kırarsa, şöyle aşağı düşerse işte o zaman biz Bitcoin'de ve Amerikan borsasında daha fazla yükselişler e, görürüz. Şu anda herhangi bir yükseliş de yok. Yine bu da Bitcoin için e, olumlu bir şey. Şimdi bugünkü altcoin'lere geçelim.
Bugünkü ilk alt, e, altcoin'imiz M T S. Bakın M T S'den daha önceden iki kere bahsettik. M T S'yi daha önceden iki kere sizinle paylaştım. Bu KuCoin'de olan bir coin ve eğer ki KuCoin'e e, üye değilseniz açıklamalar kısmındaki linkten e, KuCoin'e üye olabilirsiniz. Bakın ne demiştik önce? Destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim bu bölgelerde. Ardından M T S birkaç gün içerisinde, bir iki gün içerisinde yüzde kırk yükseldi. Evet, buradan güzel bir güzelce karımızı aldık. Tekrardan aşağı indi. Destek bölgesine indi. Yine destek bölgesinde sizinle paylaştım ve tekrardan M T S ne yaptı? yüzde yirmi altı yükseldi. Şu anda görmüş olduğumuz şey M T S tekrardan düştü fakat şu an destek bölgemizin altında. Destek bölgemizin altında. Şu anda destek bölgesi e, şuraya gerilemiş vaziyette sıfır nokta sıfır sıfır elli dört. Tam olarak destek bölgemizde, evet, altına inebiliyor mu? Altına inebiliyor. Bu epeyce riskli olacak bakın. Stop loss koymalı mısınız? Evet, bence tabii ki koymalısınız. Çünkü sert bir düşüş gerçekleşirse M T S ne yapacaktır? Sertçe e, düşecektir ve bu da epeyce bir kayba neden olacaktır. Mutlaka stop loss koymalısınız. Stop loss'umuz ne kadar olmalı? Bence yüzde on olmalı çünkü daha önceden bu bölgeye gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Yükseliş gerçekleşirse yine ne yapacağız bu bölgelerden? yüzde yirmi, yüzde elli, yüzde kırklık bir kazanç sağlayacağız. Çünkü M T S bu bölgeye geldikten sonra bakın defalarca kez ne yapmış? Yükselmiş. Tekrardan gerçekleşme olasılığı epeyce yüksek. Ha düşüş gerçekleşti. Buradan kaybedeceğimiz miktar yüzde on. Evet, riskimiz büyük lakin kazancımız da büyük. Burada artık siz e, risk, kazanç bunları değerlendirirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey. Ben sadece burada paylaşıyorum. Alım yapıp yapmamak tamamıyla size bağlı olan bir şey. Dediğim gibi yine destek bölgesinde mutlaka stop loss'unuzu koyun. Stop loss nereye olmalı? yüzde onluk, yüzde dokuzluk bölgenin altına olmalı. Destek bölgesinin altında. Çünkü daha önceden bu bölgeye inmiş. Ee, dediğim gibi destek bölgesinde yükseliş yaşanırsa yine ben M T S'den güzel kazanacağımızı düşünüyorum. M T S'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz M T L. M T L'ye baktığımız zaman şöyle bakın, burayı bu bölge defalarca kez denemiş. Ardından sertçe bir yükseliş gerçekleşmiş. Üzerine atmış fakat üzerinde mum kapanışı gerçekleşmemiş. Destek bölgemiz sıfır nokta yetmiş sekizde. Üzerine atmamış görmüş olduğunuz gibi. Şu anda burada da bir bayrak formasyonu var. Bir bayrak formasyonu var ki genellikle bu bir yükselişin daha habercisi. Destek bölgemiz epeyce, pardon direnç bölgemiz epeyce bir güçlü. Şu bölgenin üzerine atarsa dört saatlik grafikte bakın dört saatlik mum kapanışı üzerinde yaparsa bakın burada üzerine atmış lakin mum kapanışı gerçekleşmemiş. Hemen mum kapanışı e, bu bölgenin altında gerçekleşmiş. Eğer ki mum kapanışı dört saatlik e, grafikte buradaki direncimizin üzerinde gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Muhtemelen bakın muhtemelen ne kadarlık bir yükseliş gerçekleşecek? Şuradaki derinlik kadar. Şuradaki derinlik kadar bir yükselişin gerçekleşme olasılığı epeyce bir yüksek ki bu da yüzde yirmilik bir kazanç demek. O yüzden M T L'yi bu şekilde e, takip edebilirsiniz. Ha, kırılım gerçekleşti. Alımınızı yaptınız. Ne yapacaksınız? Destek bölgeniz, destek bölgesinin altına mutlaka stop loss koyacaksınız ki bu bölgede çok büyük bir riskimiz olmayacak. yüzde üçlük bir stop loss e, M T L'ye konulabilir. Bir diğer coin'imiz E O S. E O S'a baktığımız zaman düşen trendimiz var. Daha önceden yine E O S, bakın E O S M T L coin'e benziyordu. Daha önceden biz bu bölgede paylaştık. Şuradaki yatay direnç kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim ki E O S ne yaptı? yüzde on beş yükseldi. Şu an tekrardan düşen bir trendimizin içerisinde düşen trendimiz kırılmak üzere. Epeyce denemiş burayı. Kırılımla beraber ben E O S için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz neresi olacaktır? sıfır nokta doksan dört bölgesi olacaktır ki yüzde yedilik bir kar marjı var burada. Bu da azımsanmayacak bir miktarda. Ee, bir diğer coin'imize geçecek olursak MAGİC. MAGİC e, dört saatlik grafikte. Bakıyoruz bakın düşen trendimiz var, yükselen trendimiz var. E, ne yapıyor burada? Daralıyor. Kırılım hangi tarafa doğru olursa olsun, olursa hareket o tarafa doğru olacak. O yüzden düşen trend kırılımı gerçekleşirse ben düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum MAGİC için. Yine dört saatlik grafiğe bakıyoruz. Bir diğer coin'imiz TON. Şimdi TON coin'e de baktığımız zaman şöyle bir yükselmiş. Bakın şurada bizim bir bayrak formasyonumuz var. Bariz bir şekilde görünüyor. Düşen trend, yükselen trend. Evet, şu yükselen trendde aslında alım yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Lakin burada epeyce bir riskli olacaktır. Çünkü kırılım gerçekleşirse sertçe bir e, düşüş gelebilir. O yüzden mutlaka stop loss'unuzu koymalısınız bu bölgede. Bizim için daha sağlıklı olan şey ne olacaktır? Şuradaki düşen trendin kırılımı olacaktır. Düşen trend kırılımını beklerseniz ve buradan alım yaparsanız muhtemelen yükseliş gerçekleşecektir. Burada çok fazla bir riskimiz olmayacaktır. Lakin bu bölgede alım yapmak istiyorsanız ben ee, şu kadarlık kardan, yüzde on yedilik kardan mahrum olmak istemiyorum diyorsanız alım yapabilirsiniz. Ama ne yapacaksınız? Bu bölgenin altına stop loss koyarak tabii ki. E, ki stop loss da nereye konulabilir? iki nokta iki bölgelerine konulabilir. Bakın iki nokta iki bölgelerine konulabilir. E, bu da yüzde sekizlik bir zarar demek. Gerçekten azımsanmayacak bir miktarda. yüzde sekiz gerçekten büyük bir zarar. Fakat yükseliş de gerçekleşirse yüzde on altı ardından düşen trend kırılımıyla beraber TON ne yapabilir? E, güzel yükselişler sağlayabilir. Yine TON Coin Binance'da yok bakın. KuCoin'de var. E, KuCoin'e de dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linkten e, yüzde on indirimlik e, bir meblağla üye olabilirsiniz. Şimdi son olarak bugün Bitcoin'in bu grafiğinden bahsedelim. Bakın bu grafik daha önceden gerçekleştiği zaman Bitcoin sürekli yükselmiş. iki bin on üçte M A C D e, bir kesişim, M A C D'de bir kesişim gerçekleştiği zaman, yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştiği zaman ne yapmış Bitcoin? Tam yüzde bin iki yüz yükselmiş. iki bin on beşte yine iki haftalık grafikte bu arada M A C D yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştiği zaman ne yapmış? yüzde iki yüz elli beş. Yine iki bin on altıda M A C D kesiştiği zaman ne yapmış? yüzde iki bin yedi yüz altmış altı. iki bin on dokuzda yüzde iki yüz kırk bir. iki bin yirmide yüzde altı yüz kırk bir. iki bin yirmi birde yine kesişim gerçekleşmiş burada, bakın görebiliyorsunuz. Ve Bitcoin ne yapmış? yüzde altmış yedi yükselmiş. Şu an iki bin yirmi ikide tekrardan burada M A C D görmüş olduğunuz gibi kesişmiş iki haftalık grafikte. Ha bu yüzde yüz bir yükselişin habercisi diyemeyiz. Lakin bu da e, kafamızın bir kenarına yazabileceğimiz bir senaryo. Çünkü daha önceden gerçekleştiği zaman bakın tam bir, iki, üç, dört, beş, altı kere e, bu senaryo gerçekleşmiş. Yine tekrardan gerçekleşme olasılığı o yüzden e, yüksek. Tabii ki bunu ne yapıyoruz? Kafamızın bir kısmına yer, e, yazıyoruz. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.